üzerinde çeyrek milyon dolarlık bir Lamborghini duruyor ve çok geçmeden devasa bir tren onu paramparça edecek. Yine Çabuk yapmış kurguyu. Ki, bu Lamborghini'yi e veriyorum. Teşekkür ederim. Tren gelmesine geliyor ama bu 8 asker de Lamborghini'ye 10 bin mermi atmak için pozisyon almış durumda. Hayatımda böyle korkunç bir şey görmedim. Evet, Eğlenceli olacak. Ve Lambo'nu mermilerden korumanın bir yolunu bulmak için tam 24 saatim var. İstediğini yapabilirsin. Süre şimdi başlıyor. Tamam, tamam bizim Türkiye'de mesela bu tarz video çekemezsin, anladın mı? Çünkü eşin dostun şey der. Lan manyak Lamborghini'yi bana ver lan amına koyayım. Benim arabaya koyalım onu yap der. Anladın mı? Bizde olmaz yani. İlk savunma için biriketlerden... Oğlum bunu bana ver benim Türk bak. Dayı bunu der mesela. <laughs> dayı sen araba neydi? <gülüyor> <gülüyor> ben desem ki... <laughs> bir tane Lamborghini parçalayacağım dayı der ki Aman akın benim C5'i parçalar lan bana ver. <laughs> bir duvar dizmek istiyorum. Ondan sonra buzdolaplarıyla dolu birkaç nakliye konteyneri, sonra da mermileri. C5 ne lan? Arabalar... C5 şehir krosu. Ha, Stran. Evet. Değil niye bu bir duvar koyuyor ki lamburcunu çeksin? 10.000 mermiyi durdurmaya Olmayayım yetecek mi yani? Bence yeter ciddi ama... ama... Lamburcunu çekerse video olmuyor işte öyle bir sıkıntı var. <laughs> Nasıl düşünemedi bunu? Yani. Anladın mı? İşte sen lamburcunu çeken taraftasın o adam oraya koyan tarafta. Biz lamburcunu oraya koymadığımız için buradayız yani anladın mı? O koyduğu için orada şu an onu izliyoruz ama burası şimdilik bomboş. İnşaata başla derim. Blake de hemen kredi kartıma erişimi olan 3 mağazaya gitti ve malzemeleri Ben anlamadım ne yapacakmış. 8 bin dolar harcadı. Ama bunlarla sizi Birkaç sıkmak tane şeyden tamamlandığı lazım. kısma geçelim Arabayı. hadi. Maat geçti. Traversleri. Bu. Evet durduracak. Bence başarılı olma ihtimalin yarı yarıya. Bu bence gayet iyi bir oran. Evet. Askerler 10 bin mermi atmadan önce yani Lamborghini'ye bir bakalım. Sadece hiç. bu Lamborghini için yarışmıyorsun. 100 bin dolar da söz konusu. Şey olmaz. Ne? Aynen öyle. Evet güzel duruyor değil bu mi? Bu sigortayı karşılamak için yeter. <gülüyor> <gülüyor> Başlayalı 44 saat oldu. 8 korkunç... Arabanın içine biner misin Earl burada? Mermiye sıktıkları anda. Yani bilmem mi ya niye risk attayım ki kendimi? Top Turuncu Otel'e gelmiş. Abi Nizamettin amcamızı arayıp iftarını kutlar mısın? İyi kandiler dilerim. Kurtlarım güzel kardeşim çok sağ olasın. ...adam ve 10 bin mermi. Hepsi Blake'in inşa ettiklerine karşı. Hazır. Frozen. Frozen. 220 kişiyle bizi dostlamış. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Çarmender ikinci ayıklamış. Hey Zil. Evet, abone olmuş. İpek Akman abone olmuş. Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. ya. Oğlum mermi işlemez ki. Merminin çekme ihtimali yok mu? Şarap gider Şu işte. anda briketleri paramparça etmekle Aleyküm. meşguller. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Olamaz. Hayır. Break'in bariyeri paramparça oldu. Onun henüz bilmediği şeyse Oha, bu mermilerin Lamborghini'yi paramparça etmek için düşündüğümüz dört aşamadan sadece ilki oldu. Ya da bundan sonra geriye kalan ne varsa mı desem. Hafif makineliği kurdular. Daha hani bunlar bir şey bilmiydi. Oh, hayır. Oğlum bu kadar güçlü mü lan bu silahlar? Ya sanki eriyor. Oh. Kriketler paramparça. Ah. Artık tek bir merminin bunu delip geçmesi yeter. Lambosunda bir delik açacak. İnanamıyorum. Hayır. Bunlar son Tam mermiler. Geçemedi bin! Bitti mi? Hadi sene. Bir şey olmasın. Lütfen bir şey olmasın. <gülüyor> ne <gülüyor> ah. durumda? Bir şey yok. işte budur. 11 <laughs> <laughs> mermi ve tek bir delik bile yok bebeğim. Lambosunda mermi deliği falan yok. Her Blake'i evet. tanımıyorsanız da bu bizim YouTube videomuzdaki şey yarışmacılardan. Ve bugün büyük ödülü kazanmak için üçüncü ve son kez yeniden aramızda. İkinci aşamaya hazır mısın? Evet. Şuradaki dev Vinci görüyor musun? Şu büyük sarı petrol kulesi görünümlü şey. Mi? İkinci aşama bu. O Hayır Vinci benim anlamadım. 100 metre yukarı kaldıracak ve 24 saat içinde düşürecek ve araban pert olmadan onu yakalaman gerekiyor. Sen ciddi misin? Evet. Tamam böyle getirin hadi. Biz nasıl yarı, olacak ya? 30 metrelik Lamborghini serbest düşüşünü hazırlarken işte Lamborghini uçuyor Black. Black'ı Black nasıl işte. yakalayacağına dair plan yapmaya başladı. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum ki. Cender buraya gel. Evet buradayım. Çakılmasını nasıl engellerdin? Şehirdeki bütün yastıkları ya, alırdım. Tamam Sonra da ya? bütün yatakları alırdım. Sonra da bir battaniye. Cender sen dev bir yatak yapıyorsun. Havuz Şehirde <laughs> kurardım. Bir <laughs> tamam yeter yardımcı olmuyorsun. Black hünerlerini göster. Ama şeyi şey böyle çıktı. çok derin bir havuz Pekala millet hem iyi hem de kötü haberlerim var. İlk günün sonunda Pisi kötü haber ya. Lamborghini sonra. Cini şu anda havada. Tamam mı? Hayır, bir fikri geçmiş olan var mı? Olacak yani ne, ne düşünüyorsunuz? Evet e öyle bir şey de var. Şişme yani. kale olur tamam. mu? Şişme kale Hiç aslında şey kötü fikir al. değilmiş. Çünkü bu... <laughs> Hiç de fena değil. evet. De yani ben inşaat işçisinin diyeceğinden ilham, mi? ilham, mi? ilham <laughs> aldıktan sonra ne yapması gerektiğine karar <laughs> vermişti. Konteynerleri tam burada ortasında X işareti olan bir kareye taşıyacağım. Evet. böylece bu para Bir sürü şişme yatak, yastık, baloncuklu, naylonla dondurabilir. Ayrıca bir sürü de şişme kaleye yerleştirebilirim. Fakat bir sorunumuz var. Elimde malzeme yok. Mağazalardan e, sekersen olacak şey araba. Ya metal. Yani Aldığım hiçbir şeyi ya, ikinci şey gün olacak. için kullanamayacağım Elimde hiçbir Nasıl şey yok ne Blake de 2000'li şehirdeki bütün yastıkları herhalde. ve şişme yatakları Almaya gönderdi ve çok uykusuz olmasına rağmen Hemen işe koyuldu Şimdiden yani bunu neden tekrar yapıyorum ki Dediğim o noktaya geldim Evet doğru ya şu anda gökyüzünde süzülen bir Lamborghini Kazanmak için yarışıyorum Malzemeleri geldiğinde Blake 24 saatten uzun bir süredir Ayaktaydı ve gerçekten Uyuması gerekiyordu Uyumaya çalışacağım çünkü çok yorgunum ve saat sabahın dördü. Blake gerçekten çok yorgun olduğu için Planladığından çok daha uzun bir süre uyudu. Blake? Ee... Ciddi mi bu? <laughs> bu ne böyle? Bir sürü yatak yastık yorgan almış ama ılık sütü eksik gibi. <laughs> evet ılık süt olmazsa <laughs> olmaz. Blake nerede? Uyuduğunu söyledi. Hayır inanamam. Evet. Blake sahaya varana kadar gün bitmek üzere. Düşünüyorum da belki o treni durdurmak olacak. Bu duvardan yüksek yani. Böylece sadece birkaç saati kalan Blake hiç ara vermeden çukurun kalanını karton kutular ve baloncuklu naylonlarla doldurmaya çalıştı. Sona yaklaşıyoruz Blake. Şimdi ne kadar kaldı? Bir saat. Blake'in işi bitti. Biraz naylon. Bu arabayı bayan, alır mısınız? Bu şeyle yukarı çıkıp bebeğimi bu baloncuklu naylonla saracağım ve işim bitecek. İşim Kaçak. bitecek tabii. Evet. Blake Vinci üzerindeki zamanını bir türlü beceremez. Evet, çalışarak bana. Bu işe yaramayacak. Vakit ne vakti? Ne? Arabayı bırakma vakti. Hadi bırakalım şunu. Naylonu kaplayamadığı için görkemli görünüyor. Blake, sence Lamborghini kurtulacak mı? Kurtulacak Jimmy. Ben o kadar emin değilim. Kurtulacağına şüphem yok. Walmart'taki bütün şişme yatakları aldım. Bu da kurtarmazsa ne kurtarır bilmem. Elimden gelen her şeyi yaptım. İşte bir fısıltı oh, Blake, teşekkür ederim Jimmy. Artık arabayı kaybetsen bile dibinde karton kutu var mı? Lambo'nun düşüşünü yavaşlatabilecek mi? Evet. Evet. Bir değil iki evet. Tamam. Evet. 24 saat çalıştı, Hiç bırakmadı. Kelime oyunu yaptım. Üç. 2 1 Lamborghini bırakın. Patladı. Ne olacak acaba? <laughs> Bundan zarar görmemesi çok zor <laughs> ya. Oğlum. <laughs> Bence de yani. Hadi, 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 şey hadi. Evet oğlum araba pert şey şey olması lazım. Bir şey olmasın. Bir şey olmasın. Evet, konteyneri önümüzden çekiyorlar. O lan bunun kurtulmasının imkanı yok. Şu kutuları yoldan çekin. Oo! Ne? Arabanın ne kadar hasar aldığına bakacağız. Işıklar çalışıyor. Oo. Işıklar çalışıyor. Evet bu Prenses Kalesi arabayı genel olarak kurtarmış olabilir. Kader anı geldi. Tarihte oğlum baksan arabanın anası sikilmiş ya. Ben yani düşüşünü yavaşlatan hani, ilk kişi olabilirsin. Eğer çalışırsa. Evet evet bir bakalım. Ben camlar kırılır oh! diyordum. Oh! Bir şey olmamış evet. abiden. İnanıyorum. İşte bunlar söz ettim. Neyi? Hocam ne diyorsunuz? Duyulmuyor ki siz konuşurken video. Söyle. Asu. Hava yatsı da patlamamış dedim ben ya. Ondaki küçük bir çatlak dışında her şey iyi görünüyor. Resmi ekspertiz aracılığıyla... Arabanın yine de anası sikildi ya. ...Lamborghini'sinin fiyatını çok düşürmeyecek. 10 binlik bir hasar evet. <laughs> Teşekkür ederim iyi haberlerle geldiniz. Aaa 10 binlik hasar sadece. De üçüncü aşamadan bahsetme zamanı. Bu aşamada yanan arabalar var. Blake sıradaki meydan okuma için en büyük kabusuyla yine yüzleşecek. Geçen sefer Blake'e her şeye mal olan yanan arabalar meydan okumasını yeniden deneyeceğiz. Vay canına bu yaptığın alçaklık. Ama bunu daha önce de yaptığı için geçen seferkinden iki kat daha fazla araba bırakarak çıtayı yükselteceğiz. Yarın görüşürüz. Kendimi kanıt. Oğlum 500 bin dolarlık arabada 10 bin dolarlık hasar böyle bir durum için çok iyi değil mi? Diyeceğim. Göreceksiniz. Blake gecenin geri kalanını son aşamada diktiği bariyeri bozarak geçirdi. Çıtır ve uykunun ardından üçüncü aşama için hazırlıklara başlamaya hazırdı. Saat sabah sekiz. Yeni uyandım. Bugün yapacak çok işimiz var. Hadi başlayalım. Üç 150k mı? Planım şu. Önce bir nakliye Beş konteynerinin altını keseceğim. He? Onu arabanın üzerine bırakacağım. Sonra iki konteyner dedi. daha alacağım. Onları arabanın... Hem Çeyrek bir milyon demiş. Bir 150 milyon Ve bin en önemlisi dolar. bu sefer yanıcı bir şey kullanmayacağım. Bu arabaları saptırır mı? Bir de içinde 100 bin dolar var var onun da unutma. Arabanın içinde. 350 bin doları var aslında orada yatın. Onu sayma ama arabanın şimdi 250 bin, bin dolarlık bir arabada 10 bin dolarlık böyle bir hasarın masrafı çok mu dayı? Yok değil ya. Muhtemelen zaten tamponun kendisi o kadardır. Aynen orijinal parçası o kadardır. Hayır dersin sanmıştım. Blake daha sonra ekibinden konteynerdeki tahta parçalarını teker teker çıkarmalarını istedi. Çünkü son meydan okumayı bu yüzden kaybetmişti. Sonra da Lamborghini'yi çevreleyecek olan konteynerin tabanını kesmelerini istedi. Mantıklı. Konteyner evet. bu arabaya çok zarar verebilir. Ve şey ezer değil mi? Ezer evet. mi? Yani evet. Bence. Şimdi ne yapacaklar? Tren. Bu da hal olduktan sonra bana kim pek mataksa 2000 dolara takardı. Binlerce <laughs> dolara <mal olarak. Gülüyor> Çok riskli İyi, aynen böyle. Araba çok yakın, çizilmek üzere. Parmaklara dikkat, indiriyoruz. Evet. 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 Şimdi de bu konteynerlerden bir V oluşturacağız Konteyner. Ya araba oraya sıkışırsa. Hayır, bu mümkün değil. Bu sivri şeyi tepeye bu yüzden koyuyoruz işte. Sence bu gerçekten de arabaları saptırabilir mi? Kesinlikle. Geriye 20 dakika kaldı. Bu bitince lambosu yanacak mı göreceğiz. O 500 bin doları gibi. Ve her zamanki gibi Blake her saniye seni değerlendirdi. 3, 2, 1. Bu kadar toprağı ne yapacağını hiç anlamadım. <laughs> en er süren doldu. Hayır. Bakalım geçen seferkinin aksine. Üçüncü aşamayı geçecek misin? Göreceksin. Blake, Çok bu meyden okumadan samıtamana 500 bin dolar kaybetmiştim Nasıl hissediyorsun? Kendime güveniyorum. Seyircimiz bir şey merak ediyordur. Geçen seferki gibi içine tahta koydun mu? Birazcık hayır, şaka şaka. İçinde hiç tahta yok. Hayatımda yaptığım en büyük hatalardan biriydi. Kader anı geldi. İçeri gel. 3 Üç nakliye konteyneri, bir sürü toprak, beton veya şu sivri çatı neyse işte. Hepsi yanan 10 arabaya karşı. Hazır mısın? Hadi başlat kanka. Arabayı ateşe verin. Acaba Black Alındır? 200 bin dolarla dolu yepyeni Lamborghini'sini en sonunda elde etmeye bir adım daha mı yaklaşacak? Oğlum hem Lamborghini alıyor hem parayı alıyor ha? Boş mu dönecek? Tabii tabii. Ne olacak öğrenmek bir üzereyiz. 3, 2, 1. 10 binlik çıtır da yaptırır o parayla. Bırakın. Oh! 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 Bu hiç olmadı. Bence, hayır, bence gerçekleşmesini hayır, hayır, istemediği hayır, hayır. bir şey varsa o da buydu. Hayır, hayır, ha, hayır. Hayır, Hala umutlu musun? Bek değil. hayır. Evet, eski anılar gözümde canlanıyor. Senin mi canlanıyor? Tamam, sıradaki gelsin mi? Ya hadi gönder, gönder hadi. Bırakın. Olamaz. Hayır. Çatı çökmek üzere gibi görünüyor. Eyvah. İçerisi gibi yanan arabaları geçememe ihtimaline karşı bu anı değerlendirip size harika yeni bir telefondan bahsedeceğim. Şu anda ekranda izlediğiniz şey yeni Samsung Galaxy S24. <laughs> Dayı der ki orada havada atılan arabalar. Oğlum onun yerine benim C5'e ye onu ver der. <laughs> evet bırakabilirsiniz. <laughs> oh, oh. Aa çok kötü bir manzara. Ayrıca Galaxy AI foto asistanı gibi bir sürü yeni özelliğe sahip. Lambonun tamponunun çatladığı aşama vardı ya hatırladınız mı? Bu şekilde parmağınızla seçebiliyorsunuz. Şimdi tek yapmanız gereken... Bu telefonda ayrıca bilgi erişmeyi inanılmaz derecede evet. kolaylaştıran Circle to Search Google özelliği de var. Geçen sefer olsa Blake ahşaptan demiryolu traversleri yanıcı mı diye bir araştırabilirdi. Bunun için tek gereken şey ana ekrana uzunca basıp traversleri parmakla seçip sormak olurdu bu yanıcı mı. Gördüğünüz gibi demiryolu traversleri yanıcıymış. Cevabı anında öğrenebilirdi. Bu söylerdi bu telefon beni gerçekten etkiledi ve sizin de etkilendiğinizi düşünüyorum. Yani samsung.com'a gidin. açıkçası... Oğlum açık. hadi bir ya, ya selahatı bırak. Bakıyor. Her arabayla lekin <laughs> daha da gerildiği görülüyor. Haklayamıyorsun ya selahatı bırak. Bakıyor. Her arabayla lekin daha da gerildiği görülüyor. Haklayamıyorsun ya. O, bu, bu darbenin konteynere büyük zarar vermeye başladığı da belli oluyordu. Alttaki konteyner bayağı bir eğildi. Bu noktada Lamborghini'yi <laughs> koruyan konteyner arabaların ağırlığı ve ısısı nedeniyle ezilmeye başlamıştı. Bu son gördüğümden beri hiç aklımdan çıkmadı. Ve son arabayı da bırakma vakti. Evet. Oh, Düş, oh. düş. Oh. oh, hayır. Hayır, içerisi bin derece falan olmalı. Lamborghini muhtemelen şu anda eriyordur. Yangın söndürücüyü aldık. Nasılsa çok hızlı koşuyor. Dikkatli ol, Black Geliyorum. Ne durumda? Her ha. şey yolunda. Bir şey yok. Evet. Nasılmış ha? Eğer bir araba daha bıraksaydık bu konteyner yıkılırdı. 10 bin mermiyi durdurdun. Kolaydı. Sonra arabanın düşüşünü yavaşlattın. Evet. Ayrıca yanan 10 arabayı da savuşturdun. Dördüncü aşamaya geçme vakti. Hadi treni görelim. Ve süren şimdi başlıyor. Bu arabadan daha hayır gelir mi oğlum ya? Kolaylıklar dilerim. Gelir gelir. Biliyorum. Ya yok ne oğlum ya. Cila. Bir pasta cilayla kurtarıldı sen merak etme. trenin diğerlerinden çok etme. daha ciddi bir tehdit olacağını biliyordu. Bu yüzden hiç vakit kaybetmeden işe koyuldu. Treni durdurmanın en iyi yolu raydan çıkarmak. Burada da bunu yapmaya çalışıyorum. Bu traversler sıkıca tutturulmuş. Hepsi trenin altında olacak. Tren de onlara çarpacak işte. Eğer bunu 100 kere daha yaparsam trenin bunları aşıp geçebileceğini pek sanmam. Traversler bana geçen videodaki mücadeleyi kaybettirdi. Bu sefer kurtarıcım onlar. Raydan 5 santim kurtarırsak bunu kazanıyorum. 5 santimetre çok fazla. İşte bu. Bu işi tamamladıktan sonra üstüne beton dökebilirim. Bence bu işe yarayacak, işe yarayacaktır. Blake gece boyunca ekibiyle hiç durmadan çalıştı. Ve ertesi sabah döndüğümde meydan okumanın onu muhafettiği belli oluyordu. Ne haber Jimbo? Sesine ne oldu senin? Ölmeme ramak kaldı. Bildiğiniz gibi bu videoda 250 bin dolar kaybetmişti. Bu videoda da yarım milyon dolardan olmuştu. Bence Blake kaybetmekten bıkıp usandı. Çok sıkı çalışan bir ordusu var. Şu anda üçüncü aşamada bıraktığımız arabaları tren raylarına yığıyorlar. Ama zamanı gittikçe azalıyor. Ve ne yapmış o tren rayına? Kavuşmak için Blake rayların üzerine çok daha fazla şey yerleştirmeye başladı. Konteynerler, darbeyi hafifletmek için yataklar gibi. Gerçekten çok Çabaladı. Artık onu tutuyorum. Ve su tankları. Blake yaptığını iyi biliyor gibi. Ne yazık ki sadece 11 dakikası var. Bu noktada Blake zamanda olmadan bariyerlerini bitirmek için her şeyini ortaya koydu. Ve bütün bunlar aslında etkileyici görünüyordu. İşte bu. 3 Son düzlüğe girdik. 2 1 Son savunma attı. Zaman doldu. Dur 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 şunu. Dur dur. Artık zamanın kalmadı. İnanamıyorum. Birinci aşamadaki konteynerlerden, ikinci aşamadaki yataklara ve hatta üçüncü aşamadaki yanan arabalara kadar... ...Black bir şekilde önceki aşamalardaki bütün kaynakları kullandın. Bakalım eve Lamborghini ile mi döneceksin yoksa seni evine ben mi bırakacağım? Görelim şu treni hadi görelim. Bütün bunlara dalmadan önce treni geriye almamız lazım. Gerçekten çok geriye gideceğiz. Böylece tren bütün bunlara çarpmadan önce bayağı bir hızlanacak. Bu sana uyar mı? Hayır hem de hiç uymaz. Bir üst ol Black Lamborghini'nin kurtulacağı... Yani düşünüyor musun? Yani umarım kalır Jimmy. Elbette Treenfizz'ın logosu yaptırdık. Dünyanın en iyi çikolatası Allah bu. Kendinize Allah. bir iyilik yapın. Yeni tarifi mutlaka deneyin ama şimdi Blake'in hayatının en önemli ağrına tanıklık edeceğiz. Bakalım Lambo kazanabilecek mi Blake? Bir şey söylemek ister misin? Ne yapacaksın görelim. Treni gönderin. İşte geliyor. Olamaz. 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 Tren geliyor. Mesafeyi bütün bunlara saatte 55 kilometre hızla çarpması için ayarladık. Hayır çok hızlı gidiyor. Raydan çık hadi. Raydan çık lütfen. İşte geliyor. Bakalım bütün bunlara değmiş mi? Eee? Eyvah gidiyor da gidiyor de. Oh! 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 Durdu. Aynen. Çıktı. Oh! Ne? bekle. Ne? Bekle. Tren raydan çıktı. Evet sanırım durdu. Oh, bayağı da yavrum. Bayağı yardırmış Hiç hayvan. Bu kadar mutlu birini görmemiştim. Bay Cedine raydan i̇nanamıyorum. çıkardın i̇nanamıyorum. dostum. İnanamıyorum. inanamıyorum. Başardım. Başardım. İşte bu. İnanamıyorum. İşte evet. yeni Lamborghini Black. Evet. Lamborghini kazanmakla kalmadı. Ayrıca bütün bu parayı da evet. aldı. Tebrikler. İşte bu. Bu videoyu bitirmenin en iyi yolu ne biliyor musun? Evet. Walmart'a gidip hem... Evet. İşte yeni Lamborghini Black. Evet. Lamborghini kazanmakla kalmadı. Ayrıca bütün bu parayı da evet. aldı. Evet tebrikler. İşte bu. Bu videoyu bitirmenin en iyi yolu ne biliyor musun? Walmart'a gidip hemen şimdi bu almak tabii. Gezegendeki en lezzetli çikolata. Üçte keramet vardır. Sonra görüşürüz. Evet. <laughs> Yorumlarda Blake'i tebrik edin. Arkadaşım. <laughs>